Arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyisinizdir inşallah, ben kötüyüm. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tik Tok oyunları oynayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, isterseniz hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu görmemiş olmazsınız. Hadi şimdi bir oyunu anlatın.
Sektirme oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, konuş.
Gördüğünüz gibi ben ben bir attım, Ömer tutma. Şimdi Ömer iki atacak, ben tutacağım.
Arkadaşlar şimdi ben iki atma atacağım. O tutacak.
Şimdi şimdi ben üç her defa çok atacağız böyle.
Kaybeden Murat'la oynayacak. Kaybeden Murat'la oynayacak.
Şimdi ben bir, iki, üç attım.
üç attı.
Ömer dört atmak zorunda.
bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Şimdi ben beş atmalıyım. bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. Ama bu böyle olmaz ki ama.
<laughs>
Evet, böyle gelmeli bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı olmadı. Ömer kaybetti. Başlıyoruz. Ben başlayayım.
Arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. üç yaptım. dört yapmak zorunda. bir, iki, üç, dört.
Emin'i bakın nasıl.
Alıyorum sizi ölüm listesine.
bir, iki, üç, dört, beş. Değil tutamadı.
Değil değil.
altı etme, etmelisin.
Devam.
bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört.
Olmadı.
Bir tane ben vuruyorum.
Yine ben kazandım arkadaşlar. Ben kazanıyorum.
Hadi arkadaşlar bay bay. <laughs> Şaka. dört oyun. dört neydi? üç oyunumuz daha var arkadaşlar.
Ne bileyim abi.
Hadi öbür oyunumuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ikinci oyundayız arkadaşlar.
İkinci tuttum.
Şimdi arkadaşlar bu topu şöyle tutacak. Buraya getirecek.
Böyle bundan buna bundan buna bundan buna gece sonunda atacağız, tutacağız.
Böyle böyle. Bundan sonra şöyle atıp almalısınız. Bu kadar kolay, basit.
Çok kolay zaten.
Basit kolay oyun.
Şimdi arkadaşlar Murat'la ben yapacağım.
Hadi.
Kim kaybederse onun yerine Ömer yarışacak.
Ben geçeceğim.
Evet şimdi bir, iki, üç.
Kim kaybederse ben müdahale edeceğim. Evet, Murat önde şu an. Murat önde. Emin düşürdü, baştan başlıyor. İkisi baştan başlıyor. Emin hala önde, Murat daha önde. Murat daha önde. Emin, Emin, Emin Murat mı? Emin daha önde. Murat daha önde. Murat, Murat kim atarsa kazanacak. Ve Murat yeniden başlıyor. Emin yeniden başlıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor?
Ömer bana yapar lan.
Arkadaşlar Emin kaybediyor. Emin kaybediyor. Emin düşüyor. Emin düşüyor. Murat bu defa yapacak galiba. Hadi.
Lan yine.
Aferin, Murat kazandı. Murat kazandı. Yes. Şimdi Murat'ı bir tokatlayalım arkadaşlar. Devam. Emin nerede Murat? bir, iki, bir, başladık. Böyle.
Ömer önde arkadaşlar. Murat yine düşürdü. Ömer. Ömer iki düşmedi. Ömer. Ömer yapamadı. Çok yanlış.
Nasıl ya? Nasıl? Ne oluyor ya?
Hiçbir yapamıyorum arkadaşlar.
Ya Allah. Evet arkadaşlar, Ömer beni tokatladı gördüğünüz gibi.
Evet.
E, nasıl tokatladı anlatır mısın?
Bak seni nasıl?
Alıyorum sizi ölüm listesine.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise Evet arkadaşlar, üçüncü oyundayız.
Şimdi üçüncü oyunumuza geçiyorum.
Devam edelim.
Video.
Arkadaşlar üçüncü oyundayız şu anda. Bu ne yapıyor?
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunları
Evet arkadaşlar şu anda kronometre koyacağız arkadaşlar. Getir. Saat getir. Kronometre var. Gel şimdi. Bir, iki, üç. Başla. Durdurdum. iki yetmiş sekiz.
iki yetmiş sekiz rekor bende.
Hala.
iki yetmiş sekiz çünkü bir tane.
Şu an Murat yapıyor. Geç Murat.
Şimdi ben de kronometre tutacağım arkadaşlar.
Tut bakalım kronometre.
bir, iki, üç.
Murat çok gecikti.
üç dokuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
üç dokuzda yaptı.
üç on. Benden otuz salise.
Çok fazla. Şu an başladım ben.
Ben de kronometreci olarak bir, üç.
Şimdi bir, iki,
iki otuz sekiz arkadaşlar. Benden tam otuz salise çabuk yap.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Sürdü. dört, üç, üç altmış üç. Şaka yaptım arkadaş, üç altmış üç.
ne altmış üçe otuz sekiz de orada.
otuz sekiz değil de otuz dokuzdu.
He.
Ömer kazandı arkadaşı bu turu, şimdi ağlamasın diye öyle yapıyoruz.
Şok. Artık
Şimdi bir, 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 bir Murat sıfır arkadaşlar. Bu randa alan kazanıyor zaten.
ben gördüğünüz gibi şu anda dördüncü oyundayız. Bu oyun oyunun kaderini belirleyecek arkadaşlar.
Emin kal.
Eğer ben kazanırsam bir bir olacak ve son oyunda olacak.
Evet arkadaşlar son bir oyun daha oynayacağız. Hadi şimdi arkadaşlar bunu böyle atacağım.
Ama ikisi kazanırsa bitecek oyun.
Bakın şöyle
Öyle lo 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 lo
Ya böyle ya böyle düşünmeliyim.
Bakın arkadaşlar şöyle olacak.
lo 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 lo.
Şöyle olacak arkadaşlar.
<laughs> Ya böyle ya böyle fark etmez yani, üçü de öyle durması lazım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başlayalım.
Bir, iki.
Şimdi bir, iki, üç. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Bir durdu arkadaşlar.
Neydi? Evet. Oğlum benimki durdu galiba. Evet.
Ben kazandım, ben kazandım.
Kazandım. Ben kazandım oğlum. Sen nereye kazanıyorsun?
Hile hile hile. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar evet ben kazandım. Adam ol.
Onun için Ömer bana yüz manat verecek.
Hayır sana neden yüz ol?
Laş.
Ne bileyim.
Laş, laş, laş.
Adam ol. Adam ol. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar böyle yapın. Böyle yapanınız var mı arkadaşlar sizin? Bakın göstereceğim şimdi size. Ben bunu çok sık sık yapıyorum. Ay kaçtı.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Bak kelleni.
Ay hoş.
Tüh.
Evet arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.